Evet, tam da patronun istediği gibi. Çalabildim sonunda onları. Bunu da verdim. Hadi T-Rex. Oyuncak değil bunlar. Bunlar çok güçlü. Hey büyülü kaplan. Burayı korumanı sana emrediyorum. Hadi gidelim buradan. Patron, patron. Efendim. İstediğiniz gibi Thor'un çekicini ve Kaptan Amerika'nın kalkanını çaldım. Nereye koydum peki? Arkaya koydum onları. Ve bir yanına da büyülü bir kaplan koydum. Tamam. Hey Thor dostum, çekicin nerede? Ben de bilmiyorum. Sabahtan beri onu arıyorum. Kalkanımı gören oldu mu? Hayır, bilmiyorum. Tamam. Ne oldu dostum? Çekicim kayıp benim. Benim de kalkanım kayıp. Ne yapacağız? Bence bu King Kong'un işi. Onlardan intikam alalım. Bence de dostum. Hadi gidelim. Yine mi ya? Üf ya, eşyalarımızı hep çalıyorlar. Ne yapacağız ki? İntikam almaya gidelim dedim ya. Hadi gidelim. Hey, şimdi planı anlatıyorum. Hepimiz bir anda oraya saldıracağız. Ama Kaptan Amerika ve Thor, siz arkadan gideceksiniz. Çünkü güçsüzsünüz. Senin çekicin yok, senin kalkanın yok. Hulk'la biz birlikte gideceğiz. Siz de arkadan saldıracaksınız. Tamam mı? Tamam. Hadi gidelim o zaman. Hey King Kong, bizi beklemiyordun değil mi? Tabii ki de bekliyordum. Aa, arkadaşıma vuramazsın. O, dikkat et. Kalkın hadi, kalkın. Arkadaşıma vuramazsın. Aa. Hayır, o çok güçlü. Ondan uzak durun. Hayır hayır hayır. Kriptonlar çok güçlü. Hayır. Hulk, hayır. Kalk hemen, kalk hemen.
Aa. Zihnini kontrol ediyorlar. Kalkın hemen. E dostum özür dilerim. Hayır hayır hayır, yiyorlar beni. Hayır. Ah, kalkamıyorum. Bütün kemiklerim kırıldı. Ah, kaybedeceğiz galiba. Hayır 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 hayır. Yeşil dev, seni öldüreceğim. Hayır dostum. Dinozor öldü, hadi hepsini öldürebiliriz. Aa, yaralıyım. Koşun koşun koşun. Ah. Hayır hayır hayır. İşim bitti yeşil dev. Bütün arkadaşların gitti. Bak hepsini yaraladık. Onları öldüremezsiniz. Onlar benim arkadaşlarım. İlk önce arkadaşlarını öldüreceğim. Ve sonra seni öldüreceğim. Aa. Ya, yaralıyım. Büyülü. Büyülerinle beni yenemezsin. O büyülü bağırsa parçalanacak. O büyücü zaten hiçbir işe yaramıyordu. Saldırın hemen. <laughs> İşim bitti. Hepinizi öldüreceğiz. Ve dünyayı ele geçireceğiz. Arkadaşımdan uzak durun. Hayır. Hayır. Hepinizi öldüreceğim. Hayır, hayır, hayır.
Thor'u al ve buradan kaç. Hayır, seni bırakmayacağım. Hayır, Thor'u ve Kaptan Amerika'yı al hemen. Gidin buradan. Seni unutmayacağım Superman. Ben de senin dostum. Kaçın, kaçın, kaçın. Hepinizi öldüreceğim. Hepinizi. Çok sinirliyim. Taş adamı parçaladım. Şimdi senle kaldık. Bakalım kim kazanacak. Hadi. Aa, çok fazla ses var. Beni alt edemezsin. Uzayda nefes alabilir misin ha? Ne oldu? Yaralısın. Evet. Hepsini öldürdüm. Gidebilirim artık. O kadar da çabuk değil. Arkadaşlarımı yenebilirsin. Ama beni yenemezsin. Uzak dur ondan. Uzak durun. Kaç kaç kaç. Tutun onu, tutun onu. Çok fazla tutamam. Hepiniz tutun onu. Tamam dostum. Tutuyorum. Tutuyorum, tutuyorum. Geldim, geldim, geldim. Son vuruşları yapıyorum. Bağırmak kolay. Tutamıyorum onu. Tamam, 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 tamam. Beni sinirlendiriyorsun. Gücüm yerinde olmasa da hala elektriğim var. Aşağı atıyorum onu. Evet, bize ait olanı almaya geldik. Çok yorgunum ama alacağız yine de. Evet, hadi gidelim. O kadar da kolay değil. Hayır, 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 hayır. Uzak dur ondan.
Bu kaplan galiba kolay değil. Beni yenemezsiniz. Hayır hayır hayır. Biri gitti. Üçü kaldı. Çok kolaysınız. Hayır, biz kolay değiliz. Sen çok güçlüsün. Arkadaşından uzak dur. Seni pis kaplan. Hayır, ışınlanıyorsun. Bu adi değil. Kaldık baş başa. Hayır hayır dostum. Beni bırak. Yoksa ikimiz de düşeceğiz. Hayır, seni bırakmayacağım. Bırak dedim. Hayır, seni bırakmayacağım dostum. Ama ikimiz de ölürüz. Hayır, arkadaşlarımız da var bizim burada. Yardıma geldim dostum. Hadi gel. Tutuyorum ikinizi, merak etmeyin. Çok teşekkür ederim. Evet. Şimdi gücümüzü alabiliriz. Evet. Evet, buradalar. Ne oluyor? Uzak durun, uzak durun. Aşırı güçlü. Hey, uzak dur. Dikkat et. Teşekkür ederim dostum. Güçlerimizi artık alabiliriz. Seni özledim dostum. Bakalım hala çalışıyor musun? O kullanmaya da epey oldu. Ama yine de çok güçlüyüm eskisi gibi. Evet dostum, ben de eski havalı hareketlerimi tekrar yapabilirim. Ee, buradan nasıl gideceğiz? Deprem oluyor. Yanıma gelin, tutun beni. Gel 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 gel. Koşun. Tutundum. Hayır, kaplan geldi. O kadar güçlüyüz ki tek vuruşta alt edebiliyoruz onları. Evet çak dostum. Evet. Hadi artık gidelim. King Kong'la savaşırken nasıl oldu dostum? Onu uzaya attım. Ve onu aşağı attım. Bütün kemiklerini kırdım. Çok havalısın.